Ve lütfen unutmayın, hayatınızda sizi en çok korkutan, zorlayan, öfkelendiren, canınızı sıkan olaylar ve kişiler aslında sizin şifanız için gelmişler. Onlara teşekkür edin. Sizi alt üst eden kişilere teşekkür edin. Onlar sizi şifalandırmaya gelmişler. Ben o kadar şanssızım ki hayatımda işte böyle bir insan beni alt üst etti gibi bir bakış açısı var. Sonra içeriden sistemi kavradığınızda anlayacaksınız ki o kişi sizi güçlendirmeye gelmiş. O kişi sizi şifalandırmaya gelmiş. Bakış açısı çok önemli. Yani biz dünyayı değiştiremeyiz. Böyle bir sihir yok. Hayatınızı zorlaştıran kişilerin sizi güçlendirmeye geldiğini bilirseniz, işinizin batması gibi bir olayın size iş yapmayı öğreten bir olay olduğunu fark edebilirseniz. Yani siz Tanrı'dan ne dilerseniz Tanrı sizi o konuda güçlendirecek bir musibet gönderir aslında. Böyle de düşünebilirsiniz. Ben çok yalnızım, ben çok yalnızım diyen kişinin hayatına daha büyük yalnızlık girerek ilişkinin kıymetini öğrenmesini sağlayan bir Tanrımız olduğunu düşünüyorum. Ben ne kadar uğraşsam başaramıyorum deyip iflas ettiğiniz zaman ayakta kalmayı öğreniyorsunuz. Siz hayatınızda neyin duasını yaparsanız onu daha güzel yapmayı öğretecek olaylar başınıza gelebilir. O yüzden hayatınızı zorlaştıran, alt üst eden kişilere teşekkür edin. Sizi şifalandırmaya geldiler. Şöyle bir geçmişe bakın, nerelerde güçlendiğinize bakın. Kazanımlarınızın sebeplerine bakın, göreceksiniz. Başınıza gelen kötü olaylar sizin kazanımlarınızdır. Eğer bir iş batırdıysanız, bir ayrılık yaşadıysanız hemen sonrasında neler kazandığınıza bakın. Hastalıklara da teşekkür edeceğimiz yer orası. Bize öğretmeye gelirler, bize hatırlatmaya gelirler.